Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ömer. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar tahmin et YouTuber oynayacağız arkadaşlar. <clears throat> Videoyu beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi ilk olarak başlayalım. Bu çok basit. Enes Batur. E N E S B A T U R. Bildim, bu çok basitti. <clears throat> <clears throat> Arkadaşlar sesim biraz kötü çıkabilir çünkü sesim kısık arkadaşlar. Ve reklama girdi. Geçelim. Bir dakika, o zaman şu internet bir bir kapatalım. Tamam. Ne diyor? Bu mu? Çok basit. Hemen yapalım. Bu. Burak soyadı ne ki bunu ben bilmiyorum ki. Soruyu çöz. Ah, olmadı. Onu yap. U. Oyunda. He. Abi. Oyundaydı doğru ya. Unuttum ya. Dur. Burak oyunda. Tamam. Bu YouTuber değil ki. O neydi ya? Niloya. Evet, Niloya. Da ben bu YouTuber'ı hiç bilmiyorum. Tamam. Orkun Işıtmak. Orkun Işıtmak bu. Orkun Işıtmak. Ben bize oyun daha sonra. Cem Yılmaz. Hadi. Bize. Bir dakika, ben bunu biliyordum.
Bir dakika dur. Abi aklımda dur. Aklımda ya. Aklımda da unuttum. Bir dakika. Ay dur, L değildi ya. Dur şunu al. Oyun. Oyun. Ne abi bu? Bir harf gir bari. Yok abi. <laughs> Yardım istedi. Yok. Bulamam ki ben bunu. Harfleri kaldır. Ne diyor? Bir dakika, Wi-Fi aç. Tamamdır. Tamam. Ya bunu mu yapacağım? Hadi hadi çabuk geç. Hadi. Kardeşim al. Al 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 al. Allah'ım yarabbim ya. Hadi be. Abi sanki bu oyunu oynuyoruz, hadi ya. Bir türlü reklam geçmiyor abi. Abi kardeşim hadi hadi. Hadi hadi. Hadi be. Ha burada kapat şeyi varmış. Ben de 2 saattir izliyorum. Diyorum ne yapayım? Diyorum ki ne yapayım ben? Ben ne yapayım? Heh. Oyun. Ha oyun portal ha be. Oyun portal tamam. Tamam oyun portal. Ben biliyoruz çünkü bunu. Bir dakika, U var mı? Ay Ö koydum dur.
Yok yok. Vallahi bilmiyorum ki ben bunu. Gerçekten bilmiyorum. Bir dakika, belki Messenger'dan veya WhatsApp'tan şeyler gelebilir. Yani yardımlar gelebilir. O yüzden ben geri döneceğim. Evet arkadaşlar, tekrar yanınızdayım da Messenger'a da gönderdim, WhatsApp'a da gönderdim. Hala mesaj gelmedi. Bu hangi YouTuber ya? Hangi YouTuber bu? Usul mu? Usel mi? Bir dakika, kaç dakika olmuş ki? O zaman dur ya. YouTube'dan bakıp geliyorum arkadaşlar. YouTube'dan bakıp geliyorum arkadaşlar. Bu kim ya? Dur bir dakika. Bir kez daha tahmin edeceğim. Ne yaptım ya? Dur ya. Para kaç ki bizde? Soracağız. Video. Yine video. Ne ya? Tövbe tövbe. Evet arkadaşlar. Allah Allah. Yine video izleyeceğim.
Kardeşim. Kardeş kardeş. Oh, oyun delisi. Aynen doğru ya lan. Oyun delisi. Devam et. Baturay. Değil mi? Abi bu ne ya? Hep reklam reklam. Wi-Fi kapa. Kapa şu Wi-Fi. Hep reklam reklam. Bu arada arkadaşlar, içinizde Mobile Legends oynayan varsa yorumlara oynuyorum yazsın. Mobile Legends yani LOL kısa adıyla oynuyorum yazsın arkadaşlar. Belki kapışırız çünkü ben de tabletten oynuyorum. Belki kapışabiliriz. Yani ben ismimi yazarım. Baturay. Bu son arkadaşlar. Bu son yani, daha yapmayacağım da. Bu kim lan? Dur. Uzun bir ismi var. Hiç bilemem. Aç Wi-Fi'yi. Açtık Wi-Fi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar evet arkadaşlar, şimdi şeye gidelim, bir dakika dur. Şuna gir. Şuna gir. Şuna gir. Yine video izleyeceğiz mecbur arkadaşlar. Soruyu çözmek için. Bu hangi YouTube çok merak ettim gerçekten. Yani görmüş ama hatırlamıyorum yani. Bir oyun delisini de hatırlamadım. Yani daha neyi hatırlamayayım ben. Evet arkadaşlar, tekrar izleyelim. 30 olsun. 15 15 30. <clears throat> Hadi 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 hadi. Kapa. Bu son youtuber zaten. Bakalım bu youtuber kim? Hazır mısınız? E bastım. Neymiş? Dur daha sonra. Minecraft evi. Anladım. Bugün bu kadar arkadaşlar. Hepinize görüşmek üzere arkadaşlar. Böyle daha da çok böyle <clears throat> oyunların gelmesini istiyorsanız like tuşuna basmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşmek üzere arkadaşlar ve şunu da bildirmek istiyorum. Dur. Hocam bir dakika arkadaşlar, bir şey 3 ay sonra arkadaşlar ben Rize'ye gidebilirim arkadaşlar. Yani Rize olabilir arkadaşlar. Rize'de de video çekeceğim arkadaşlar. Bunu bitirmek isterim arkadaşlar. Hepinize görüşmek üzere arkadaşlar. Bugün bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.